Bizim yeni sezonumuza hoş geldiniz demekle başlamak istiyoruz Bay Eren. Ve sen de öyle demek istiyorsun değil mi?
Evet.
Yani şimdi Nokia'nın çok değişik bir özelliği olan kızılötesi ışınlardan bahsedeceğiz. Bu özellik iPhone'larda hatta Galaxy S3'te bile yok. Doğru.
Yani.
Doğru mudur?
Doğru.
Evet. Aynen doğru söylediniz bu arada. Kızılötesi ışınlar hem güvenlik açısından hem de Bluetooth kolaylığı sağlayabiliyor. Değil mi?
Evet.
Kızılötesi ışınların özelliklerini sizden duymak isteriz. Ben bu konularda çok usta değilimdir.
Kızılötesi ışınlarının özellikleri rehberden isim bile atılabilir. Ve sen her şeyi kolaylıkla Bluetooth'tan daha kolay atabilirsin.
Evet, aynen öyle. Ben de rehberden kızılötesi ışınlarım olsaydı benim telefonumda ben de Bluetooth yerine kızılötesi ışınlardan atardım. Değil mi?
Evet.
Ben kızılötesi ışınlar kolaylık sağlıyor. Ve şimdi kızılötesi ışınların lazer özelliklerine bahsedeceğim. Kızılötesi lazer ışıkları her yeri lazer yere. Eğer birisi telefonu almaya çalışırsa o lazerlere değerse size alarm veriyor.
Onu
Yani bu güvenlik açısı çok önemli. Hırsıza kaptırmamanızı sağlar. Hem de ev güvenliği için de önemli değil mi?
aynen öyle Metehan.
Nokia en kötü özelliklerinden birisi de multimedya mesajları. Multimedya mesajları Nokia hafızası çok zor. Benim telefonum gibi değil mesela. Doğru değil mi?
Doğru.
Evet, bu telefon yeni model ama düşük bir kamerası olduğunu anlayabilirsiniz. BlackBerry Curve 88 gibi değildir ya da iPhone'lar gibi. Çünkü düşük bir megapikselli kameraya sahip. Ama Nokia tasarımcıları
Ve göz kamaştırıcı çoğu özellik iPhone'larda bile yok, bunda var değil mi?
evet, bas konuş gibi mesela. Ve bas konuşup hoparlörlerden ses iletim sağlayabilirsiniz.
Bluetooth'unda. Evet.
Ve bunu canlı yayın mikro... Hani Nokia'nın yeni telefonu var ya.
Evet.
Bir önceki sezonun son bölümünde anlattığımız.
Evet.
Ondaki mikrofon sanki normal bildiğimiz kablosuz mikrofonlar gibi çalışacakmış. Gerçekten. Onun modunu değiştiriyorsunuz ve sanki bir şey sunar gibi kullanabiliyorsunuz.
Evet.
Yani çok yüksek sesli. Ama hoparlörsüz kullanırsanız daha az ses verir.
Ya.
Ama hoparlörü kullanırsanız ya da kulaklıkla kullanırsanız ne olur? Çok yüksek ses gelir.
Ve herkesten bağırtılı Böğürtler duyuyor.
Evet.
Böğürtler duyuyor.
Evet, haklısınız Bay Eren. Şimdi ne olsun? Kulaklık kızılötesi Bluetooth'u. Yani bu Bluetooth kulaklık ise çok değişik bir sistem. Aslında benim telefonumda bunda olmayan bir özellik var. Bu USB kablosu yok değil mi?
Evet, yok.
İşte benimkinin USB kablosu var ve bilgisayarın telefonu internet aktarıyor. Yani bütün özellikleri ele geçiyor ve ben internete bağlanabiliyorum. Gerçi telefonda internet var bununki gibi ama çok yavaş çalışıyor. Bunun bile interneti hızlı çalışıyor ama paralı. Benimkinde paralı değil.
Evet, hiç internete girmedik bu telefonda.
Giremedi. Lütfen silmediyse telefon çalıyor. Sim kart dans ediyor değil mi?
Evet, dans ediyor.
Bunu kanıtlayabiliriz. Bir sonraki bölümümüzde kanıtlayacağız. Herkese iyi günler.